Geldi ve gitti. Depremler, savaşlar, nice felaketler yaşandı. Zafer kapısından ordular girdi. Anavarza antik kenti. Yapılacak kazılar sonrasında bütün dünyanın dikkati buraya çekilecek. Tarih ve turizm, ekonomi burada canlanacak. Tarihi antik kentin görüntüsü böyle. Evet, şimdi yavaş adımlarla kaleden aşağı doğru iniyorum. Tabii yine heyecan verici manzara var karşımda. Evet arkadaşlar, o anın filmlerini çekiyorum. Anavarza Kalesi'nin eteklerindeki yapılan yolculuğumuz devam ediyor. Kaleden aşağı doğru inerken tiyatroya yaklaştığım yerde bir lahit mezarın görüntüsü. O dağın eteklerindeki hemen her yerde inanın yüzlerce mezar var. Bu şekilde yapılmış mezar taşları, lahitler var. İçi boş. Kim bilir onların ismi neydi, görevleri neydi, özellikleri neydi bilemiyoruz ama mezar taşları süslü. Evet, karşımızda o tiyatronun olduğu yere yakın alandaki bir süslü mezar taşı, lahit taşını şu an görüyorsunuz. Tiyatronun olduğu yer, kesme taşlar, ayakta kalan o yapılı olan bölüm ve içteki çukur bölge. Burası tiyatro. En son hali böyle. Yer yer kesilmiş ve kırılmış sütunlar var. Evet, Anavarza'daki tiyatro alanının görüntüsü bu şekilde fotoğrafa yansıyor. Evet, saygıdeğer insanlarımız diyelim artık. Çünkü bu Anavarza insanlığın ortak tarihi mirası. Tiyatroya çok yakın bir yerde, yürüme yolunun kıyısında, kayaların üzerinde dikkatle baktığımda pehlivanların güreş yapma, kabartma heykellerini gördüm. Belki siz de görüyorsunuz hemen şimdi orta yerde, bakın orada bir pehlivan ayakta, diğerini ayaklarından tutmuş aşağı doğru atıyor. Bir başka pehlivan yine güreş yapıyor. Güreş yapan pehlivanların kabartma heykeli evet karşımızda. Hayallerimiz canlanıyor. Tabii biraz tarihe bakıyorsunuz. Roma döneminde milattan sonra 3. 4. 5. yüzyıllarda, Bizans döneminde Orta Doğu'nun en büyük olimpiyatları, spor yarışmaları burada yapılıyor. Okçuluk, güreş, at yarışları, arabalı efendim askerlerin mücadelesi, pek çok şey o arenada gladyatör kavgaları, hani onları düşünmek bile muhteşem bir olay. Evet, bölgemizin Orta Doğu'nun en büyük kenti, ana kent Anavarza. O parlak döneminde ki benim tahminim yaklaşık 300 bin nüfus barınıyor burada. O dönemde Adana'nın nüfusu yaklaşık 3 veya 4 bin civarında. Hani Seyhan Nehri kıyısında, Tepebağ'ın etrafında.
1530'lu yıllarda Adana'nın toplam nüfusu yaklaşık 1000 hane ki 5000 yapar yani. Ama dediğim gibi Romalılar döneminde o dağların eteğinden kanallarla su getirilince Anavarza'ya çok geniş bir alan insan yerleşimine açılmış ve muhteşem bir medeniyet orada gelişmiş. Evet, kayaların üzerinde pehlivanların güreş yaptığı yerin kabartma heykeli. Evet, bu tabii olayın bir de tarihi gerçeğini belgelerle ortaya koymak lazım. Karşımızda güreş yapan pehlivanlar. Şimdi o pehlivanların farklı, daha ayrıntılı bir görüntüsü. Solda bir pehlivan ayakta, diğer pehlivanı tutmuş ayağından aşağı doğru fırlatıp atıyor. Bir güreş yapma yeri. Ne kadar seviliyor güreş yapmak o dönemde, yani Romalılar zamanında. Evet, biz biliyoruz ki o dönem basılan paralar üzerinde efendim güreşlerin zeytinyağıyla yağlanmaları, güreş yapmaları görüntüler var. Zafer Kapısı'nın görüntüsü var. Evet, Anavarza dediğim gibi muhteşem bir uygarlığın merkezi oldu. Anavarza aynı zamanda bölgemizdeki ekonominin de kalbiydi, ticaretin. Bazı taşların üzerinde tarım ürünlerinin isimleri ve fiyatları yazan efendim belgeler ortaya çıktı yani Anavarza'da. İnsan baktığı zaman o dönemde bölgemizdeki bir pamuğun diyelim ki kilosu kaç paradır veya buğdayın kilosu kaç paradır, onlar bilinebiliyor. Hani kanallar var, Seyhan Nehri var, Ceyhan Nehri var, efendim Savrun suyu var. Yani yöremizdeki tarımın ve ekonominin gelişmesinin en güzel tanığı bu kentteki uğraşlardı. Dokuma sanayi çok çok gelişmiş, balıkçılık yaygın. Evet, Anavarza'da aynı zamanda dünya olimpiyatlarının yapıldığı yer. Hani bir Roma gibi, bir Atina gibi herkesin bildiği o büyük kentlerdeki olan olayların bir benzeri Kilikya'da, Anavarza'da yaşanıyor. Evet, olimpiyatlardan bir görüntü, bir sahne karşımızda, güreşlerin yani pehlivanların güreş yapma olayı bir kayanın üzerine bu şekilde görüntüsü heykele yansımış. Evet, yanı başında yine çok zengin bir insanın kayalar üzerindeki lahit mezarı, süslü halkalar var, çiçekler ve görüntüler var. Evet, o kayaların eteğindeki bir başka süslü tarihi eser bu şekilde fotoğrafa yansıyor. Evet, gördüğümüz gibi evet karşımıza ekrana geldi. Değerli izleyiciler, Anavarza Antik Kenti'ni kuzeyden güneye doğru kuşatan, doğu tarafındaki uzayıp giden o dik tepe veya küçük bir dağ gibi görünen yerin hemen orta kısmından Romalılar döneminde böyle çok sayıda amele çalışmış kazma kürekle dağı iki parçaya bölmüşler. O dağın içinden bir yol geçiyor. Bu askerlerin ve kervanların geçtiği bir yoldu.
Adana'dan yola çıkan kervanlar Ceyhan Nehri kıyısından Anavarza'ya geldiğinde o antik kentin bulunduğu yeri, dağları dolaşmaktansa o uzayıp giden dağların orta yerini böyle kesmişler, oradan bir yol açmışlar. Bu yol yakındaki Sumba suyuna, Tozlu'ya, Hemite Kalesi'ne, oradan Kadirli'ye veya Maraş'a giden ana kervan yolu. Bugün vardığınızda orada çok daracık bir asfalt yolun geçtiğini görüyorsunuz. Ama bu yol dediğim gibi tarih boyunca nice büyük yani orduların ve kervanların geçtiği ana yoldu. İnsan görünce şaşırıyor. Biraz daha yürüyorsunuz, o yolun geçtiği yerde ok işaretleri falan görüyorsunuz. Evet, o kentteki ihtişamlı hayatın ve yaşantının bir örneğidir karşımızdaki görüken evet yol. Evet arkadaşlar, herhalde arşivimizdeki fotoğraflar da büyük çapta sona ermiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi son olarak çektiğimiz resimlerde tabii sunacağız. Şu düşünceyi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Anavarza'ya gittiğimde kentin kalbi olan Hatun Dilci teyzemizin evinin önündeki mozaikteki tahribatları, patlamayı, dağılmayı neden gözümüzün önündeki bu olaya müdahale edilmedi? Anavarza'nın kalbi, ruhu, her şeyi orada vardı. O mozaiklerde nehir tanrıçasının varlığı, aşk ve sevgi, kavgalar orada hayat buluyordu. Şehre su getiren kanallar, zengin insanların bir villasının efendim havuzundaki o renkli görüntüye yansıyordu mozaikteki olay. 2012 yılında bir hiç uğruna patlayan o mozaiğe seyirci kalmak gerekmez. Anavarza ağlıyor. 150 yıldan beri soyuluyor, tahrip ediliyor. Bu gerçeğin ışığında Anavarza'ya seyirci kalamayız. Evet, bugün görev başındaki insanlar, bir vali, bir kültür müdürü, bir müze müdürü, herhangi bir insanımız, bir çoban, bir köylü, bir öğretmen, kim olursa olsun ama Anavarza'yı görmek, orayı tanımak ve oraya sahip çıkmak gerekir diye düşünüyorum. Ve bu amaçla herkesi Anavarza'yı gezmeye davet ediyorum. Anavarza bir dünyadır, bir dünya kentidir. Ancak Anavarza kendi haline bırakılmıştır. Yapılan sayısız kaçak kazılarla oradan götürülen heykeller, paralar ve muhtelif eşyalar şu an dünyanın her yanında muhtelif müzelerde ve arşivlerde bir takım insanların elinde bulunuyor. Bu düşünce ışığında yine çok tatlı bir müzikle biz o fotoğrafları ve ona hayat veren o güzel müzikle Anavarza'yı hatırlayalım ve hiç unutmayalım ama özellikle oradaki tarihi mozaiklerin tahrip edildiğini, Ve o mozaiklerin kırmızı betonla sıvanaraktan adeta yok edildiğini, Anavarza'nın ağladığını söyleyelim. Oradan bir taş parçası, bir sütunun Adana'ya getirilip müzeye konması gerekmez diye düşünüyorum ve kamuoyunu duyarlı olmaya çağırıyorum. Evet, müzik eşliğinde yine biz Anavarza'yı hatırlayalım ve hayallerimiz orada canlansın. Hiç unutmayalım Anavarza'yı.